Yani seni triplere girmiş.
Got your message, boy.
O adet gündü Lance.
Do that.
Öylesin zaten.
Lance, I won't rip.
Babalar sözünü tutar. Ben dinleyeyim benim arabada. Anın fışkırtıyor, kan fışkırıyor, <laughs> fışkırtıyor herhalde bu Lance. Se, ah, se, ah, ne yapıyorsun Zagar? Agar, hoş geldiniz Agar. Bugün Vice City'nin yeni bir bölümüne karşıladım. Evet, aynen öyle. Agar en son nerede kaldım var ya hiç hatırlamıyorum bu arada. Gram fikrim yok en son nerede kaldım hakkında. Urfa'dayım ben. Oo, senin sıkıntı kanka, geçiyorsun. Allah kurtarsın. Ya yine de telefon orospu telefona döndü yine. Mercimek.
Lance?
It's you, my friend. I feel you're not giving me
Ya sektere et ağlama. Köpeğe X <laughs> şey hak ettiği lan.
And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that.
Lan sektere et.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Ya seni triplere girmiş.
Got your message, boy.
O adet gündü Lance.
Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime.
Yani.
I do everything for you.
Aynen.
You treat me like a fool. Don't do that.
Öylesin zaten.
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay?
Hangi yerini hak ettiği gibi.
Take it easy. This is tough enough without you getting all emotional on me. Trust me. Do you hear me? Do you hear me?
I hear you, Tommy, but I can't take this much more.
Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me?
Ya öyle yarram bak ya.
Relax. Take a few days off, okay?
Tamam lan kapat boş yapma, kes boşa. Ben adet günü herhalde. Ama bakayım görev varmış burada. Ama yok. Elektrik zaten açık. Lemasız yazın. <laughs> Gelebilirsin. Açsam bir daha açmasam bir daha.
You moron!
Aynen.
What were you thinking?
Elektrik fiyatı bazı fiyatları arasında var.
Do you realize what this means?
O yüzden vantilatör.
We could all be
I don't know, the timer must have got screwed.
En temizi.
That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart.
What's the problem, fellas?
Mike was supposed to torch someplace in the mall, but he screwed the fuses, and now the
Vay.
Oh, I'm sorry.
cops are crawling all over it. We gotta get our stuff and get out of here.
Ya sikeceğim şimdi bunlar da bir şey yapamam ya.
Relax, both of you. Think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run.
Aynen öyle. Ya tamam. Mirza Vercetti burada, o yüzden rahatta kaldık hocam.
Cops will be done over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in and torch that place ourselves.
Yeah, but
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops.
Evet.
We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. No thanks to you, Mike.
Şey <laughs> ne lan?
I'm sorry.
Terzide 20 milyon dikiyorlar.
The finger, put him in a lockup, and jump him.
Sıkıntı yok, alırız.
Good plan. Let's go.
All right.
<laughs> Soğutma ki o da. Binnaydı. Ersin boş saati gelmiş orada. Sikeceğim havası ne olacak? Soğutma ki küçük olsa belki soğutur da ah lan. Benim oda da şu an geniş de hani ne bileyim. Ha dur bakalım ha. Dur buradan buradan tamam. Ya bakalım. Burada mı arkada mı? Yok. Önde mi var? Bana bakayım. Mercimek. Lan nerede bu? Ya arabayla mı gireceğiz? Bakalım polis arabası gireceğiz herhalde. Ne yapıyorsun lan sen burada? <laughs> Aman koyayım.
Neden? Küsülmüş burada yavşak. Çocuk. Yani aynen şey ne? Oğlum ne yapacağız da burada hiçbir şey anlamadım. Mercimek. Görevi başlayamıyoruz. Niye başlayamıyoruz? Arkaya mı gideceğiz? Yukarı mı gideceğiz? Ne yapacağız lan? Nerede bu? Bari ben de bir ara şey yapıyordum ama ben. Ben de oynuyordum ama şey yapıyordum hani görev falan değil de şey yani. Öyle gidiyordum işte polis falan tarıyordum. <laughs> Polis tarıyordum böyle hile hilesini alıp. Oğlum nasıl gideceğiz lan? Göreve girilmiyor. Nasıl görev? Lan şakası göreve mi? Ama oyuna gireceğim. Şimdi bak böyle giriyorum olmuyor. Görev falan basıyorum olmuyor. Niye olmuyor? Benim aynı bak benim şu tarayıcı oyunları haricinde ilk oynadığım oyun Vice City bu arada. İnternet kafede böyle logosunu verip oynamıştım. Allah. Hiç adını falan da bilmiyordum. Ondan sonra baktım arkadaşın elinde varmış. <laughs> Onu o an oynuyordum. Arkadaş da varmış. Oğlum nasıl giriyoruz lan? Nasıl yapıyoruz bu görevi? Şunu bir kaydı yükleyeyim de ben. Evet şu yine boş yapacağız. Oğlum şu oyunda telefonu niye kapatamıyoruz? Direkt kapatabilir miyiz? Kanka sen de konuşma. Böyle mesela siktir git oğlum. Ama bunun dışında da düzgün görev, yan görevler abi bok gibi. Mercimek. Yan görevler abi çok kötü bu oyun ya. Aşırı sıkıcı ya da. Hani hem kötü hem de sıkıcı.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Evet sanırım bok gibi zaten Allah. Ya kanka hani şey ben hiçbir şey girmedim bilmeden girdim. Hani şu anda bir daha bir gireceğim açık öğretim deneyeceğim. Sıkıntı. Ben de hiç çalışmıyorum ben. Bilemiyorum abi. Umarım az önce bak girmişti. He aranma seviyesi edin diyor. Amına koyayım. Kafanızı kör yüzümü sikeyim Allah. Aranma seviyesi edin diyor. Bak. Götten. Aynen. Polis geliyor mu lan? Polis gelmiyor. Oğlum polis niye gelmiyor? Aranıyorum şu an polis gelmiyor. Salla birkaç tane. Oğlum polis niye kovalamıyor? Allah Allah. Ha, sonunda. Gerizekalı. Bana bana kim arabayla gelsene salak. Lan. Hayır hayır. Hayır sikerim ha. Git lan buradan. Ha tamam gel. Gel koçum gel gel. Enayi. Gel gel gel. Neyse hadi gel. Gel lan gel Lance. Lance mi Lance mi neyse neyse kimse ondan.
Don't run away from me.
Ne buna? Oğlum polis gitti. Gelsene lan gerizekalı. Oğlum polis benden kaçıyor. Aklında varsa bir... Ya tamam gel gel. Topla. Topla gel. Topla gel hocam. Aynen öyle. Topla gel. Topla gel. Aynen ha sonunda. Lan oldu lan.
Tie him up and gag him.
O siktir.
Ooh, fits perfectly.
Bit tight around the crotch, though.
Aynen öyle.
Yeah, mine too, mine too.
Siktir et. Yaptım yani. Girdim işte mesela baktım hani şey yaptım birkaç tane falan. <laughs> Sonra çıkma şey geldi. Çok da sigara çizim geldi. Dedim işte öyle herkes daha sınavda şey yapıyor falan. Ben direkt çıktım abi. Tamam. Evet.
Smooth, Lance.
Heh, evet doğru. Reisini konuşmak.
Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
Tamam o zaman 5 saniye sonra tamam. Hadi gel lan gel. Gerizekalı. Nereden girdik? Sağdan mı geldik? Ha tamam dükkan patlamış acaba. Aynen. Amerikan polisi oldum. Şey yapacağım. Maymunları falan ateş edeceğim herkese. Gördüğüm herkese sıkacağım. Biz de öyle. Oğlum mermi de yok ki ona. Ne koşa ona. Oğlum kuru kuru bırak ha. Tamam. Kolay gelsin. Bakın kolsuzluğa. <laughs> Donat geliyor kanka şimdi bekle. Donat yiyeceğim de şu ne gibi şunları vurmam lazım da. Aynen öyle. Dur. Çek sağa çek sağa. Ağzı baktık hani zenci çek sağa amına koyarım.
Kırmızı bültenle aranıyorum şu an. Yani. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle. Demiri oradan şey torpidoya koymuşlar. Ananı sikeyim ne oldu? Oğlum bir şey olmadı ne oldu lan? Yarra ekmeği gerek. O geçmiş olsun. Harbi yarra ekmek hocam. Lan arabadayım arabadayım. Ha. Arabamdayım. Benim yeni bir araba çözmem lazım çok seri. Lan ne oluyor? Ben Lensi nasıl öldürdüm? Gerizekalı kaçsın. Oğlum araba patlıyor, gerizekalı kaçmıyor. Ben ne yapayım? Araba patlıyor tersenmiş orada, gerizekalı kaçmıyor hala. Ben ne yapayım amına koyayım bana. Gerizekalı Lens. Ulan ne salak adam bu Lens'e. 3 ay 2 yanına. 3 ay 2'ye. Lan polis. Doğurdun sikeyim senin ben gel. Gelmiyor lan bu polis. Amına koydum motoru. Lan <laughs> vuramadım motoru. Oğlum polis ne yok ha onunla. Ya bakalım. Gerizekalı. Ay güzel güzel. Oğlum bu polis niye arabada iniyor mal? Gari mal. Şu IQ polis yapmışlar. İki tane mi lazım? He, iki tane polis yapmam lazım. Tamam. Diğeri neredesin lan? Mal. Mal olan sen. He. Yani öyle değil öyle değil. Gerizekalı. Öyle değil mal. İki tane sokmam lazım bir arasında ama. Yani araba falan çalacak olsam anlı da sayesinde doğuşurlar. Polise çarpıyorum hani normal yani yanlışlıkla dokunsam falan anında gelir ipne ya. Sen gel. Sen de gel. Aynen öyle sen de gel. Gel oğlum topluca toplu toplu. Gel. Yani sonunda. Oğlum nerede bunlar? Heh, gel. Topla gel, topla gel, gel oğlum ya, iki gerizekalı gel. Ben geleyim şöyle. Bu mallar gelir zaten. Hani bak var ya hani. Oğlum ne yapıyorsun? Gelsene şuraya gerizekalı, içerideyim içerideyim. Ha, gel. Aynen yakalarsın belki gel. Heh sonunda. Gel şöyle gel. Ananın ama. Tak. Tamam. Artık değil. Gel içeri gel içeri gerizekalı. Öldü. Mal. Lan heh tamam tamam bu gerizekalı olur. Sen de olsun gel. Sen ananı sikim araba yanıyor. Araba yanıyor. İn lan in. İn gerizekalı in. Heh tamam. Yeter lan yeter. Ben sen şey boklar yiyip yiyip millet atıyor bir de mal. Oğlum polisler çok şey kanser ama oyundan bak normalde hani yanlışlıkla dokunsan direkt peşine gelirler. Bu sefer vuruyorum çarpıyorum bir de olmuyor. Yani aynen bak yakaladım şu an gel oğlum. Gel oğlum içeri sen de gel. Tamam iki tane yetiyormuş zaten tamam. Bak bak bu sefer bende. Rahatta kal bende. Oğlum ne yapıyorsun orada aptal? Ay, kafayı yiyeceğim harbi şu lensi öldürürüm ben ya. Sıkayım kalsa gitsin. O da kurtulsun ben de ağlayıp duruyor zaten. Bence çok mantıklı. Aa. Oğlum polis arabası niye düzgün gitmiyor? Harcamak. Düz gitmeyen polis arabası yapmışlar bu ne ama. Oh siktir abi benim de o çok kestik aramak için. Tamam sigaradan bombalayıp direkt uzuyorum oradan mekandan. Ne oluyor? Ne yapıyorsun kanki hoş geldin. Abi 5 saniye lan. Bak girdim bak girdim. Kaç lan kaç kaç gerizekalı kaç. Ben 5 saniye unuttum. Ölmemiştir inşallah Lens. Heh ölmemiş tamam güzel. Hocam beni bir salın. Ben bir çok seri gideyim buradan. Ben bir şey yapmadım abi. Enayiler. Kolsuz var. Koş lan koş kösülme kösülme. Aman koyayım polisler tarıyor adam hala kösülüyor. Bin lan bin gerizekalı. Bin. Heh tamam güzel. Hocam buradan bir çok seri paint spray neredeydi buralarda? Bir paint spray'e gitmem lazım. Anasından bundaymış bir tık. Olur. Niye çarptım ben mercimek. Mercimek. Neyse bakalım. Kırmızı bültenle aranıyoruz. Benim çok seri araba değiştirmem paint spray'ine gitmem lazım. Lan bana oğlum bak şeyin geç yüklendi. O yüzden nasıl refleks vereyim ben ona?
Baksana bak kaç saatte yükleniyor. Direkt yani önüme geldiği gibi direkt şimdi spawnlar önümde. Kavurur. Babalar sözünü tutar. Ananın ama. Amına koyayım intihar bombacısı yavşak polis. Sallan beni. Araba yanıyor mu yok yanmıyor tam güzel tütmüyor da. Güzel. Oğlum beni bir sal abicim beni bir sal. Beni bırak. Tak geri tamam. Araba patlamazsa ondan. <laughs> Araba patlaması şu an tek amacım hani arabanın patlaması. Araba patlarsa yedik. Kökledik hatta. Yemin yedik. Bakayım benim mekana girebiliyor muyum buradan direkt? Buradan giriş var değil mi lan benim mekana? Yokmuş. Ananın amca. Oğlum cidden o kadar küçük o küçük şey çarpıp mı şey oldu? Hocam abicim beni bir salla mekana giriyorum lan. Mekana giriyor. Ha sektir et. 1000 IQ park yeri. <laughs> Aynen öyle aşağı inip. Gel lan mal. Eforsuzum bu arada gramda zorlanmadım. <laughs> Bir kaydedim direkt. Ha? Aa, artık şey mekanın önünde para da gelmeye başladı. Onda o enayi parası misali. Tak şurada enayi parası o kaç 10.000 dolar öde var. Bakayım şu oyunu kaydedelim de şimdi ne olur olmaz güzel. Ölürüm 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 ölürüm.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a fair fight.
Oğlum sen benim karım mısın ama bakayım ben seni bu kadar. <laughs>
Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid.
Valla.
My brother would do that. Please, man, don't do that.
Ya sektir git.
I gotta go.
Ama herhalde bu Lens'in şey hani adet günü gelmiş. Ondan böyle boş yapıyor, boş konuşuyor. Bu Lens'in harbi şey hani fışkırtıyor, kan fışkırıyor, <laughs> fışkırtıyor herhalde bu Lens. Bilemiyorum altan. Neredesin lan yapacak görev nerede? İçeride mi lan görev? Aynen öyle. Mirza Baba malikanesi var. Bu arada enayi malikanem nasıl? Enayinin birinden yuttum. Nasıl? Onda 10. Aa, helikopterim de var ha. Helikopterim var ha ona ya. Bak şimdi en çatısı çıktım ya aşağı nasıl inersin? Tabii ki de helikopterle. Aynen öyle. Bak bak. Buradan. Böyle, ha, bak gördün mü? Bak evin çatısına kaldım. Bak tak bir anda şey hani şey inemezsin. Ama zenginsen helikopterin varsa inebilirsin. Aynen öyle. Öyle bir saat merdivenle falan uğraşmıyorum. Geri çıkmak istersen değil mi? Helikopterle yukarı çıkarım. Ondan. Oğlum nerede lan bu yavşak? Oğlum, neyse bakalım ya şu telefondan alan görebilir bak bak var. Yani şey oluyor falan da kapanmış olabilir ha kapatmış olabilir kendini. Kendi kendi tribe girmiş ona malı. Bir de kavgamı çekiyor burada arıyor bir saat. Ay, ay ben seni yapmadım tabii. Vuracağın kalsa zopayla görecek anasını. Şimdi. Lan ne alaka? <laughs> Lan az biraz dokundum sadece. Bir de bayıl istersen. Araba tutuyor bak arabanın motoru arkada abi önden tutuyor amına koyayım bu ne? Neyse bakalım yine araba çözeriz. Ne var lan?
My compliments on a job well done, Mr. Teal.
Evet.
My client was very pleased.
Gayet iyi oldu bana.
I have more work for you, with a more And on approach. Your next job is taped under the phone.
Evet. Vice noktasındaki kuyumcudan çıkacak. Onu öldür, araba kazası gibi gözükmesi gerek. Tamam, arabaya çarpayım. Geldim. Ne, arabadan mı? Yok. Yok yok. <laughs> Trafikte amına koyuyorum böyle patlasın patlasın diye. Ondan salona. Hatta kapı bende. Öyle ona koyacak bir araba ama çok da bir şey gözükmez yani. Kazaymış gibi gözükmez de kavga olur. Kaçıyor, korkuluyor gibi lan. Hayır mı lan? Anlıyorsun ben. Benim şoförlükten geçeceğim kesin ki. Araba bak gibi de kavga olur. Artık ona yapacak bir şey yok. Atlan aşağı. Aman oğlum karısı gel buraya. Canını azalmıyor lan bu. O kadar çarpıyor. Gel buraya gel. Kaçaman kurtulan gel. Tak. Omina. Tak. Tak. Gel buraya gel. Tak. Bayağı da araba kazası gibi gözüktü gerçekten. Araba kazası ya. Lan. Oy doşma kendisi kessin. Yani gel yardım edeyim bayan ya bakalım yardım edeyim ben gel. Tak. Birkaç kere daha çarptım ama araba da çıkmıyor. Canı neymiş lan öyle bir çarpmış bir patlamıyor arabaya bak. O sesi kamerası misali bu ne? Tak. Gel gel sen de sen gel. Oğlum bu ne lan? Arabası patlamıyor. Patlamayan araba yapmışlar. OSS kamerası misali araba yapmışlar bu ne lan? Lan. Tak amına. Tamam, oruç çocuğu yardı arkadaşlar aynen öyle. Ben dinleyeyim benim arabada. Anın ne yapayım amına koyayım? Yeter yeter lan yeter. Ona gün görevleri yeter artık bıktım. Kaza karıya çarparım karı patlayacak amına koyayım. Ben de ne yapayım işte. Anlamadım. Sen söylese de keşke amına koyayım şurada şey olmayacaksın diye yakın olmayacaksın diye. Araba yok ki düzgün. Kafamı mercimek. Enayi arabası ya tamam. İyi var bu en hızlı. Tamam lan tamam anladık. Tamam tamam anladık amına koyayım. Geç şuraya. Bu çocuğu. Kanka kafayı yiyeceğim şimdi. Bak bu araba o karada da aynısından var. Bu araba patlamıyor şimdi tamam. Güzel. Şimdi rahat takıldım ben de. Harbi rahat takıldım ben de bu sefer. Bu sefer ben de. Lan anı sikip tutuyorum. Alev alıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum Altan. Yanıyorsun Mirza abi. <laughs> Aynen. Tak in lan arabadan. Ananı sikim. Karı ona çarptığı için de durmadı. Kay bastı gitti. Polis ananı sikeyim git lan. Heh. Gel arabayı sal arabayı sal. Çok seri sal arabayı sikeyim. Yok onda 10. Polisin arkasında araba çaldım takılmadı peşime. Gayet güzel. Alsın artık gel bir zahmet. Tut alsın artık. O kadar sıçtı görevini ağzına falan. Gel la buraya kaçamam kurtulma gel. Tamam çok güzel. Ananı sikeyim ne yaptım ama ben arka kaldırdım o arabayı kesin. Onda 10. Tamamen hesaplıydı bu arada. Öldü artık öldü ona vurdum kaşarı. Yat. Allah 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 tamam kaç. Tamam uzaklaştım hocam. Bir görev daha iyi yapayım. Şu ben yavşa varsa burada onun bir görevini yapayım. Ya yine de var yine de var. Dakika başı arayıp arayıp da orospu telefonu dönün telefon.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Bakarız. Emre olur ya. Yarrağa bak emir veriyor bir de. Gidin. Gidin. Gitmiyorum işte tamam. Bakayım ping olursa bir anda tak yeni şey kapatırım ya. Bir anda alt notları koyarım yayını. Bakayım ben kaç olmuş işte kalmış. Bir saat o bak hani bir saattir hani sadece iki görev yapabildim. Bir saatte iki görev yapabildim. Hani siz düşün.